Soldan üçüncü.
Eh bien, c'est Jean-Louis Schlesser qui vient de prendre le départ à bord de son bolide, qui porte fièrement le numéro dix, dix comme Zidane.
Jean-Louis Schlesser muhteşem arabasıyla depara kalktı. on numara, on, Zidane gibi.
otuz metre solda frene bas.
doksan sekiz ve doksan dokuz Dünya Ralli Şampiyonu. Paris Dakar yarışının galibi olan ekip.
Sola, son hızda. Neyin var senin, gaza bassana. Neredeyse bizi biçecekler.
Yere yapışmak üzereyim.
Arkadaki canımızı okuyacak, sana dikkat et dedim.
Bu gerizekalı neden selektör yapıyor? Şuna bak. Bu Vatanen değil mi?
Hayır, bir taksi.
Kenara çekil. Benim acil işim var. Bu yol olduğuna emin misiniz?
Korkmayın, burası kestirme.
Kestirmeymiş.
Bir taksinin seni geçmesine izin mi verecek?
Şimdi görürsün.
Ah olamaz, sizden özür dilerim. Bir turist yolu tıkamış.
Bence o bir yarış arabası ve çok güzel gidiyor.
Yok canım, tek derdi kızlara hava asmak. Ne olacak ki?
Arkamızda bir taksiyle gitmek bize yakışmıyor.
Merak etme, şimdi ondan kurtulurum. Lanet olasıca ne yapıyorsun?
Atik davranmazsan bütün hafta burada kalırız. Neredeyse geldik bayan. Merak etmeyin.
Sizce niye yol kenarında bunca insan var? Bunlar niye toplanmışlar?
Çünkü tatil zamanı bayım.
Aa, ha, tabii tatil zamanı, evet.
Numara on geliyor. E ama bu kesinlikle Schlesser değil. Bu bir taksi. Numarasını da alamadım. Yarışmada böyle bir araba yok.
on yedi dakika yirmi beş saniye. <laughs> İnsanlar hep sonrasında kusar ama zamanla alışırlar. İyi misiniz bayan? Bir şeyiniz yok değil mi?
Kim için doktor lazım?
Onun için. Suyu geliyor.
İzninizle. Ama siz doğurmak üzeresiniz.
Ne yani? Yün ördüğümü mü sanmıştın?
Alet çantamı getirin, onu çıkaramayız. Doğumu burada yaptıracağız.
Ama benim işim var doktor. Ayrıca döşemeyi yeni değiştirdim. Dışarıda doğurtamaz mısınız?
Suyu geliyor.
Suyu geliyormuş.
İtin, itin, itin.